Valideyi atlatıyoruz. Urfa'ya epey e, yıllar önce geldim. Hatta inince de Sayın Valimize ve e, belediye başkanımıza uzun bir aradan sonra özleyerek geldik Urfa'ya dedik. Şimdi e, vilayet defterini, şeref defterini imzalamak benim için çok e, anlamlı ve çok güzel bir hatıra olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum alakanız için. Biraz, biraz yeni dönemde yapıldı. Evet. E, belgeselde falan da yer alan bir küçük çocuğumuz var.
Giriş yapalım, düzeltelim, ondan sonra biraz düzeltelim, ondan sonra. Efendim.
Balıklıgöl tercümanlarının buraya bir işlenmesi lazım. Çok teşekkür ediyorum. Bu çok şahane. Yok estağfurullah, hayır. Kendisi yeterli zaten. Böyle sedef kakma. Hanımlar üretiyor dediniz, değil mi? Harika. Evet, bu vesileyle e, bugünkü programımızın amacını da arkadaşlarımızla paylaşmış olalım. Herkes biliyor gerçi. Kadın kooperatifçiliği için bir araya geldik. İnşallah bu ürünlerden pek çok kadınımız bölgede daha güzellerini, daha çoğunu üreterek ekonomiye de bir katkıya dönüştürecekler. Ellerine sağlık. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Sağ